Hades, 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 Hades.
Geldim geldim.
Hocam merhaba, nasılsın? Hocam senin kulaklara ne olmuş? Kaba kulak olmuşsun terbiyesizim. <laughs>
Ne kulağı ya? Ha, bu kulaklar, bu kulaklar. Gülme be, zaten canım sıkkın.
Ya patron canını sıkma. Canın sıkıldıysa git aynaya bak, can sıkıntısın geçer. <laughs>
Bana bak Aydemir. Şaşırma. Sabrımı da taşırma.
Tamam canım da senin kulaklar taşmış zaten. Bana bak patron, bu halde boğaz hattında bile çalışırsın terbiyesizim ha. Düşünsene kocaman yasılarla şehrimizin ilk yelkenlisi Hades. <laughs>
Espriler, gırgırlar çok güzel, çok güzel Aydemir. <laughs> Demek gülmeyi bu kadar çok seviyorsun ha? E artık o zaman aynaya bakar bakar gülersin.
Patron ne yaptın bana ya?
Seni Sünger Bob kare pantolon yaptım.
Ya patron ne olur beni eski halime çevir. Ya şimdi şuradan tanıdık biri geçse, beni görse, koskoca Mandinga Spor'un amegosunun haline bak sünger olmuş demez mi ya?
<laughs> Yok yok, çok güzel oldu böyle, çok yakıştı, bozma. <laughs>
Ya patron kendin eşek kulaklısın diye bizi de süngere çevirdin, iyi mi?
İstiyorsan seni Madonna'nın yanına göndereyim ha. Onun banyo süngeri ol, ne dersin? Madonna'nın banyo süngeri olmak fena mı ya?
Yani tabii Madonna'nın banyo süngeri olmak iyi bir durum ama hayal. Ya boş versen patron. Beni eski delikanlı halime çevir ne olur ya.
Seni eski delikanlı haline bir şartla. Yok yok, iki şartla çeviririm.
Ah, yine şartlı muamele. Buyur bakalım. Neymiş şartlar?
Birincisi, bana eşek kulaklı dediğin için özür dileyeceksin.
O kolay terbiyesizim.
İkincisi de şu elimde görmüş olduğun su tabancasıyla Selena'yı ıslatacaksın. Bacana bacana su sıkacaksın.
Hayda, ben çocuk muyum ya? Amacın Selena yanıma beni madara etmekse o başka tabii.
Madara filan olmayacaksın. Sen benim dediklerimi yapacak mısın yoksa ömrünün geri kalanını Sünger Bob kare pantolon olarak mı geçirmek istiyorsun ha?
Tamam tamam. Yapacağız. Neyse birincisinden başlayalım. Senin eşek kulaklarınla dalga geçtiğim için özür dilerim patron.
Ben pek inanmadım açıkçası. Samimi bulmadım. Biraz daha içten söyle bakayım.
Senin eşek kulaklarınla dalga geçtiğim için özür dilerim patron.
Peki peki. <laughs>
Hele şükür ya. Ne zormuş ya sünger olmak bu alemde.
Al bakalım su tabancasını. Unutma, Selena'nın bacağına bacağına sıkacaksın.
Olur olur sıkarız, merak etme.
<laughs> Aferin.